Herkese merhabalar. Bugün M S Ü artık bitti. E, M S Ü gibi bir derdimiz kalmadı. Ve bu e, benim için güzel bir deneyim oldu. Herkese geçmiş olsun diliyorum. <laughs> Artık M S Ü'den çıktık. Herkes e, bir deneyim elde etti ve bunun sonucunda ben kendi reçetemi yazdım. Şimdi şöyle söyleyeyim yorumum olarak M S Ü hakkında. Hani sosyal beklediğim gibi geldi. Yine benim için bilgi olarak zordu. Diğer dersler adına matematikte bayağı yavaşlamışız. üç boşum var. iki tane de destekli salladım gibi bir şey oldu hani. Yani işaretledim ama emin değilim, tamam mı? O kadar bilmiyorum yani. Doğru da çıkabilir, yanlış da çıkabilir. O sorulara göre tempomuz düşmüş, ondan dolayı program yaptım. Reçetemi yazdım. Matematiğe daha ağırlık vereceğiz. Yani karşımda şu an oturdum karşıma abi böyle. Yazdım tek tek hani. Abi bunu size göstermem ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum. Gösteririm, aklınıza bir fikir olsun ama tamamen uygulamaya çalışmayın. Hani oturun kendi kendinize, yani başkasının programına hiç gerek kalmadan siz ne de eksiğiniz varsa ona göre bir program yapın ya da yapmayın, sizin bileceğiniz bir iş. Ama demek istediğim şu, yani bizim artık bu süreçten itibaren bu e, M S Ü bizim için yol gösterici olması gerekiyor. Onun için başkalarının programı değil, kendinizin eksiğinize göre bir program yapıp artık bundan sonra bu şekilde ilerleyeceğiz. E, göstereyim, aklınızdaki bir merak konusu gitsin. Hem de örnek bir program gibi düşünebilirsiniz. Aklınıza fikir olsun. Programın içeriğini şöyle bir bahsedeyim. E, T Y T matematik denemelerini biraz arttırdım. Araya da A Y T denemeleri serpiştirdim. Onun dışında da normal A Y T çalışmalarına biraz daha ağırlık verdik. Akşamları böyle S Y T sosyallik çalışmaları yapacağız. O da neden? Çünkü M S Ü gibi bilgi sormasa T Y T biraz da istiyor abi. T Y T illa çalışmak gerekiyor. Sadece denemelerle olacak bir iş olmadığını ben M S Ü'ye girince daha daha iyi anladım. O yüzden e, şimdi bir kamera açısını değiştirelim. Size bir programı göstereyim. Şimdi abi burada kötü yazmış olabilirim. Amaç kötü değil, içeriği. O yüzden hızlı bir şekilde yapmıştım. Sabah e, deneme, matematik, Türkçe, yirmi paragraf, yirmi program. Bunu normalde yapmıyordum rutine ama cidden insana lazımmış ya. Bıraktıktan sonra yavaşlamayı kendimde hissettim. O yüzden bunu tekrardan yapma isteği duydum. Ondan sonraki gün fen denemeleri, ondan sonraki gün fen, sonra matematik, fen, matematik. Bu şekilde matematiği arttırdık yani. Haftada üç tane T Y T matematik, e, pazar günü de kurumda girdiğim deneme var zaten. Bunu ayrıyeten cuma, pazar günü böyle bıraktım. Salı günü de A Y T'de kurumsal olarak girdiğim deneme var. Onun dışında matematik, trigonometri fasikülünden her gün attım. Çünkü beş sayfa beş sayfa her zaman azar azar çözmek benim için daha mantıklı geliyor.
Ee, onun dışında günlere etüt serpiştirdim. Matematik, kimya, biyoloji. Yani her gün matematik var. Yanında da fen. Bir, e, iki tane fen yani. O da karışık olarak şöyle gösteriyorum. Onun dışında akşamleyin e, yani yaklaşık bir saat on gibi falan tarih ve Türkçe çalışmalar olacak. Bu T Y T Türkçeyi de neden yazdım? Çünkü benim bir tane izlediğim kamp vardı. Orada da üç video kalmış. Hani bu üç videoyu da sıkıştırdım, haftaya böldüm. Bu üç videoyu bitirdikten sonra bu T Y T Türkçe olmayacak. Yani akşama sadece tarih ya da coğrafya olacak. O yüzden o şekilde yaptım. Onun dışında bazı günler işte T Y T coğrafya falan var. üç adımdan çözerim büyük ihtimalle. üç adım daha kolay, hem de en azından M E B'e daha yatkın gibi hissediyorum. O şekilde e, böyle bir program yaptım. E, güzel bir şekilde ilerlemeyi düşünüyorum artık. Bu da benim msü reçetem abi. Kendi kendime bir reçetemizi yazdık, hazırladık, ettik. Bundan sonraki süreçte artık daha temkinli ve daha düzenli bir şekilde çalışıp iki buçuk ay dişimizi sıkacağız. İnşallah günün sonunda kazanan biz olacağız diyelim. Bugünlük benden bu kadar. Hepinize tekrardan geçmiş olsun diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Ee, sakın moralinizi falan bozmayın. Ben hatta şu an bayağı sevinçliyim. Ne kadar T Y T sosyali, yani msü sosyali kötü yapsam da, yani çok güzel geçmese bile normal geçti benim için. Yani bu şekilde kendimi biraz motive edip yoluma ilerlemeye çalışıyorum. O zaman e, öbür videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
As you fade away.